Arkadaşlar, evet, bugün kule savaşları oynayacağız. Evet, bakalım. Bakalım bakalım. Uzun zamandır bu arada bu kaç haftanın yani bir 10-20 gündür böyle oynayıcısı gelmiyor. O sırada kafama böyle Ramazan'a özel bir Roblox getirmiş, şöyle bir şapka, bir de ayakkabı getirmiş. Roblox hem iyice bunu bir yani gerçek hayat oyununa çevirdi. Resmen şey gibi. Unuttum resmen. Hangi oyunda hiç unuttum ama. Neyse. İlerleyen kısımlarında hatırlarsa söylerim. Şimdi hep hızlı oyuna girdik böyle. Ben hangi takımdaydım? Ben kırmızı takımdaydım. Çünkü oyuna girince bununla karşıladım. Bunun üstünde durdum. Böyle bir şey yok normal. Oyunun ismi bayağı uzun. Yani kule savaşları yazınca çıkar. Başka başka bir tane oyun olsa da çıkar. Sen bütün oyunları böyle yani bütün hepsi böyle böyle de böyle. Yani bu tür oyunlar yani böyle oluyor arkadaşlar, oluyor. Neyse. <clears throat> Böyle oluyor. Şimdi hıp hızlı biz bir başlayalım diyeceğim. Bir ne zaman başlayacağız bilmiyorum. Bu arada şu yukarıdaki şu şeyi açınca ya bak kırmızı yap, bunu yeşil yapıyorum ve duvara tırmanabiliyorum. Çok güzel oluyor yani. <laughs> Buradan da millete sataşabiliyorum sanırım. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Bekle lan. Bekle, seni öldüreceğim. Ah. Zehra. Ah. Ay, dur telefon. Evet, küçük bir aksaklık oldu. Telefon geldi. Ben de şöyle böyle anlamayın çünkü telefondan çekmiyorum. Tabletten çekiyorum videolarımı. Yani ne yapayım ben uzun zamandır bu arada Ramazan olsun. Şimdi şunu diyeceğim. Yani bazı sorulara cevaplayacağım. Bu arada kanalıma yani yüzümü gösterdim ama şuna bir karar verdim ki şuna yani ben bunu bir tane video söyledim diye hatırlıyorum. Ben niye sürekli buraya çıkıyorum? Neyse. Yüzümü göstermeye alışık değilim. Bu yüzden birkaç gün önce birkaç videoda yani birkaç videoda gösterdim. Ondan sonra göstereceğim çünkü alışık değilim. Böyle diyorum ya. Şimdi hep yorumlarda yüzünü göstersene. Hadi yüzünü göster. Hadi yüzünü göster diye yorumlar gelecek ve ben bunu muhtemelen 23 yaşıma kadar her videomda böyle diyeceğim. Bilmiyorum. Hatta kanalı kapatana kadar böyle diyeceğim herhalde. Neyse. Yüzümü gösterdim. Evet. Hatta yüzümü gösterdim videosunun başlığını yüzümü gösteriyorum da herhalde. Yüzümü gösteriyorum. Duyduk duymadık demeyindi. Evet. Yüzümü gösterdim ki bu oyunun başlayacağı yok sanırsam. Çünkü aşağıda bir tane sadece yeşil kule var. Yeşil. Hiç hoş oldu mu şimdi? Ne oluyor? Hiç hoş olmadı lan.
Oğlum bu benim takımdanmış. Zaten hiç öldüremedik çünkü ben de. Gelecek misin cidden? Sana gıcıklık yapacağım. Bir dakika. Sana bir güzel... Sana gıcıklık yaparım. Sen gel bak, elimde çıkmış bir tane daha. No. Kırmızı takılmış. Ben şöyle normal gideceğim. Bakalım. Belki bunlar kötü insanlar değildir. Bakalım. Test edeceğim. İnsanlar iyi mi değil mi? Bu du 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 du. Dur şimdi. Sıradakinde. <laughs> Ayıcık videosunu zorunda olduğum için attım. Çünkü başka video kalmamış elimde ve videoyu çekmek istemiyorum. Çünkü daha birazcık daha durmak istiyorum. Bu yüzden toplam 2 gün önce ayıcık videosunu attım. Bu arada başlığı ayıcık yaptım. Ne yapayım? Ayıcık ne de? Benzemez, benzemez. <laughs> Benzemez. Nasıl benzer? Burada da birazcık daha bekleyeceğim ve yoksa video boyu böyle olacak. Ben en iyisi bir başlamasını. Evet, şu anda zaten son bak ilk başta videoya 16.44'te yani bilmiyorum ama en son videoya 16.44'te başladım. 16 tabii ki hani daha demin telefon çaldı. Telefon çaldıktan sonra videoyu durdurdum. O zaman ondan sonra da 17 4.48'di. Ondan sonra da şey oldu. Ondan sonra da ondan sonra ne olmuş? Ondan sonra da tabii 4.48'de ondan sonra bak videoyu durdurduğumda 4.51'di. Bakın 5.05'te zaten. Yani 5.05'te. Bunlar bilen bana ya rahat yok ya. Delireceğim. Oğlum bana adamın azabını bozmayın. Hayırdır birader. Hayırdır birader. Sen şunu öl lan. İlla ki seni yolluyor. İlla ki. Bak. Çakallık yapma. Oğlum bıktım lan. Bıktım. Bıktım. Gel buraya. Gel buraya. Al bakayım. Sağ ol düşman aslında bombe. Tamam. Sağ ol düşman. Al sana bombe. <laughs> Al sana bombe. Al sana bombe. Şu an ciddileştim. Ciddileştim. Şöyle aşağı bak.
Sana güvenmiştim. Bekle. Sana ben güvendim. Sana güvenmiştim. Bana yaptığın şeyden sonra bir daha sana güvenmeyeceğim. Tamam mı? Sana bir daha güvenmeyeceğim. Sana güvendim lan ben. Ben sana güvenmiştim. Ama sen benim güvenimi mahvettin. Ama öldüremiyoruz da ya. Oğlum bu maç niye başlamıyor ya? Delireceğim ya. Allah'ım ya. Bir dakika, ben bir oyuna çıkayım. Evet, şu anda başlamış durumdayız. Oyuna illa çıkış yapacakmışız da. Bu ne ya? Ya bu ne biçim bir şey? Oğlum sen bana kilolu mu demek istiyorsun? Ben atla ama çok güzel ama kilolu mu diyorum? Seni mahvederim. Ay delireceğim. Neyse, bu da benim her zamanki bak. Bak aga. Şimdi mesela şu yeşil. Yeşil az hasar görmüş. Şimdi kırmızıyla sarı bitmiş durumda. Ama yeşilin durumu onlara daha iyi. Ben eşitlik istiyorum. Ben eşitlik istiyorum diyorum. Eşitlik. Eşit olsun. Eşitlik istiyorum. Eşitlik. Allah. Abi. <laughs> Eşit olsun. Eşit olsun. Adaletli olsun birazcık. Bizim durumumuz bile çok kötü lan. Bizim durumumuz daha iyi. Bu ne bir şey. Allah Allah. Bunlara bak, burada abi gelmiş böyle bize hava atıyorlar. Adaletli yapmak istiyorum. Bak bizim mekana. Bak bir de sarı takımın mekanına bak. Bir de kırmızı takımın mekanına bak. Bir de bunların mekanına bak. Bunların mekanı mis gibi cillop gibi resmen daha ya. Bunlar yani bu kule size yani bina diyorum ama bence kule size yeter de artar bile ya. Yani bu yüzden çok fazla tasarruf ya, tasarruf. Lan ya çok. Yani Allah var. Herkes böyle fakir kalmış, siz zengin gibi öyle. O hava. Hava atıyorsunuz tabi. Hava atın. Hava atmaktan başka bir şey yapmayın. Adaletli lan. Adalet olsun birazcık. Videonun 6 dakikası bu arada oyunun başlamasını beklemek istiyorum. Yani bu videoyu uzun yapacağım çünkü oyun çok geç oldu. Bomba! Bomba atayım da ben sonrası üstümüze. Ya bu ne biçim bir şey, üstümüze tavan çöktü. Bu ne ha? Ha? Lan at bir tane daha bomba. Bomba az da olsa hareket ettirtiyor. Ya Delireceğim. Herkes müstakil ya. Herkes müstakil burada bunlar şey. Zengin. Durumu adaletli olsun diye eşit yapıyor. Orada yukarıda bir patlama yaşanacak yani. Evet ki yaşandı bile. Şurası bir tek burası müsait. Oğlum kırmızı ben de aha herkes müsait. Oğlum kırmızıya müstakil diyordum. Kırmızıya ateş ettim. Şimdi benim işim bitti. Şimdi bitmedi mi benim? Şimdi işim bitmedi mi benim? Hı. Lanet olsun be. Lanet olsun be. Videoyu kestiğime pişman oldum. Deliriyorum yani şu anda aga. Aga ne oluyor? Yıkılmış her taraf ya. Her taraf. Patlama neydi öyle? Ne oldu burada böyle? Ne oluyor? Allah bir şeyler patlıyor ama. Hadi bakalım. Karışık T. Allah'ım. Düşseydim. Neyse. Burada bu son deneyişim. Tamam hadi. Aa, kırmızı takım elendi. Kırmızı takım elendi. Ah! Ama hala sıkacağım alan. Şimdi ya kendi mekanımı mı patlatsam eşitlikte? Vallahi eşit. Ama hala yeşil takım çok geniş. <laughs> Ama bana göre yeşil takım hala, yeşil takımın durumu bizden bana göre daha iyi hala. Benim düşündüğüm şey bu. Ne yapayım, eşit. Eşit olmasını istiyorum ben. Bomba yüzüme patlarsa var ya. Ben eşitlik istiyorum. Ben eşitlik istiyorum. Elik ol. Hangi şey? Ha. Oğlum sen yapma lan. Yallah. Oluyor. Az önce ben yeşillerin mekanındaydım neyse. Buradan bir tane füze yolluyor. Aman artık gitti lan. Artık bombaya değil. Şuradan bir tane, son bir tane daha füze atacağım ve gideceğim. Buradaki bu parça olduğu süreçte biz her zaman atak yapabileceğiz. Ya Allah'ım delireceğim. Oğlum ben mekan yam. Oğlum bak kule yamuldu. Kule yamuldu. Kule yamuldu, işimiz bitti. Hayvan herif. Hayvan herif. Son kez deneyeceğim. Son kez oğlum aha.
Ne olmuş? Kulelere. Kulemize ne oldu? Yan döndü kule. Kule yan döndü. Kule yan döndü. Lan ne oluyor? Lan! Lan! Lan en heyecanlı yerinde ya. Ben şunu düzeltip geleyim. Kamera kontrolünü bozduk. Oyuna mecburen sticker yaptım. Daha demin yeşille dalga geçiyordum. Aa! Başlarım ben böyle iş. Ya bırakın be. Evet. Şimdi bir dalga girdik. Burada da bir savaş çıktı. Çok pis oldu. Yarım saattir ben kendi takımımdaki kızı şey sanıyordum. Vegan. Başka takımdan sanıyordum. Sanmış. Mal mısın oğlum? Bak ben bıraktım sana. Şimdi şu yeşil şunu o şey lan oğlum. Kule mi yamuldu? Kule mi yamuluyor? Karakterim mi yamuluyor acaba? Senin yapacağın işi. Tamam, bir tane bir kat çıktık. Bir tane kat daha çıkacağız. Buradan düş senin. Buradan ittirebiliyoruz bunu biz. İttirebiliyoruz, ittirebiliyoruz. Bundan deneyeceğim. Bunu ittirebiliyoruz mu? Hadi bakalım. Çık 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 çık. Bunu korkak alıştırmayacağım. Aha. <laughs> Troll troll troll. Troll ki. Green team has daha ne ara elendik? Elenmedik inşallah. Bu ne biçim bir iş? Sizin yapacağınız işi Allah'ım. Yapacağınız işi ben sizin Allah'ım. Yapacağınız oyunu var ya. Yapacağınız oyunu. Yapacağınız oyunu. Neyse. Şu bomba. Bomba çok eksik oldu bizden. Bravo ya. Üf, iki kat kadar yapıyor bunu. Abi. <laughs> Ben buradan bunu yaptıktan sonra YouTube'da rahatlatıcı video izlemezsem var ya. YouTube'a mutlaka ben hem bu tür şeylerde ben hep bu tür şeylerden sonra hep YouTube'a giriyorum ve rahatlatıcı video izliyorum. Adam akıllı video çekemiyorum.
Hangi şerefsiz lan? Sen misin lan? Bizi görüp kaçtı. İşte buna korkak tavuk deniyor. E ben de size görüp korkacağım. Ben de mi korkak tavuk? Yok lan demedim. Beni oldu olacak korkak tavuk olduğum için beni tavuk gibi pişirsinler ha? Oğlum. Oğlum şu duvara tırmanıp duvarda yürüyebilme özelliği var gibi. Oğlum ne güzel geberteceksin lan seni. Oğlum sen oyunu bilmiyor musun Evan? Ha bravo. Çok zekisin. Kim attı lan? Delirmek üzereyim. Delirmek üzereyim. Bu gidişle ben Allah'ım ya. Çık oyundan. Çık oyundan. Çık oyundan delireceğim. Delireceğim video. Delireceğim. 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 Bu videoyu burada bitirsek mi? Bitirsek mi? Var başka bir oyun. Aa, gemi oyunu. Bak ben bunu seviyorum. Bunu seviyorum. Bak ben bunu seviyorum. Videonun başlığını ne yapsam diye de düşünmüyorum değil bak. Videonun başlığını ne yapsam? Ne yapsak işte? Hadi 2-3 saat kaldı video atma saatime az kaldı. 2-3 saat sonra video atacağız. Bu oyunda suya girince canımız gidiyor. Direkt 0 saniyede 2 canımız gidiyor. Players. Hı. İşte bu be. Hadi şimdi. Hadi başlayın be. Ne oluyor? Hadi başlayalım. Kankiler başlayın. Kanki başla kankiler. Kankiler. Bu oyundaki füzeler daha güçlü resmen. Bu oyundaki füzeler daha güçlü. Bana göre. Daha güçlü. Direkt hıp hızlı 2 dakika bile durmadan direkt aga hıp hızlı ben şeye saldıracağım. Sarıya. Sarı takımı direkt geberteceğim. Onlar da bize saldıracak değil mi? Şimdi bakalım sarıya şimdi saldıracak aga. Birazdan da tekne çıkartıp bu onların birazdan da tekne çıkartıp oraya bombayla gideceğiz. Ki adamların şeyi 2 dakika diyeyim ya. Adamların şöyle bir tane yelkenini yıkayım. Yelkeni of of of. Niye? Çünkü onları korkutup dikkatlerini dağıtacağım. Dikkatini dağıtacağım, onları korkutacağım çünkü. Hadi bakalım.
Tamam. Füzeleri de şimdi tekneyi alalım. La oğlum bak. Bak oğlum. Birader hayırdır sen? Hayırdır. Hayırdır. Ben ona füzeyi tutturamayacağım. Ben ona füzeyi tutturamazsam o bana füzeyi... Bekle oğlum bak. Mavi kaşınıyor bayağı bir. Bu nedenden dolayısıyla mavi takımın şuraya daha da çok fazla, yani daha da fazla yaklaşacağım. Çünkü mavi takım bayağı bir kaşınıyor. Bayağı bir kaşınıyor aga ya. Şöyle yık gitsin aga. Ha. Ha bir tane daha yelken yıktık. Bir tane yelken de daha yıktık. Adamların artık gemisi kalmadı bak. Gemi mi kaldı? Bir tek iki tane yelkeni kaldı. Şu iki yelken. Bekle. Oğlum bak bizim gemiye gelmiş. Bizim gemimiz lan bura. Allah Allah. Oğlum bak bu mavi takım bayağı kaşınıyor. Bak aga cidden bak. Aga bak şimdi bayağı bir kaşınıyor bak mavi takım. Sonu cidden kötü olacak bak mavi takım. Kim sıktı? Yeter oğlum. Bizi bombayla patlatmanın vakti gelmiş. Oğlum. Bizi bombayla biliyor musun mekanı da bombayla patlatacağım oğlum sizi. Bombayla lan bomba hadi. Daha oyunun başında yenildiniz oğlum. Daha oyunun başında lan neredeyse. Oğlum bak teknemi yıkmışsın. Teknemi parçalamışsın. Oğlum hayırdır lan sen birader. Yanlışlıkla yeşile gidiyordu. Oğlum. Bak sağ ol kanka. Lan. Oğlum bak şimdi bize saldırıyorlar ama. Onları bir öldürürsek bir daha doğamaz. Adam oldunuz he? Adam akıllı. Adam olun. Du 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 du. Sen adam ol bakayım. Tamam. Oğlum bak şimdi bize saldırıyorlar. Elendiniz. Şimdi öldürün bakayım aga. Oyun seni mahvedeceğim oyun neyse. O kim lan? O kim lan? O kim lan? O kim? O kim? O kim? O kim? Kendini füzeyle patlattı adam. Ölmeyi istiyormuş. Öldürdü zaten. Elimin önünde öldürdü. Mavi takıma hala kızgınım. Hala kızgınım ben bu mavi takıma. Oğlum 2 dakikada patlatmışsınız lan yarısını mavi takımın. Daha oyuna yeni başladık. Let's go. Gebertin adamları.
İlk başta yelkenlerini yıkak tabi. Yelkenlerini yıkalım. Ya ben kırmızı takım bize daha çok yakın ya. Belki kırmızı takım yapıyorduk. Neyse, kırmızı takım zaten bizi sal. Bak oradasın, seni gördüm. Seni gördüm. Gördüm oğlum seni. Oğlum bak, ben seni gördüm. Ya ne ala, bana değmedi bu arada. Ben saymıyorum oyunu. Bu ne ya? Ben gıcık olmak için, ben sinirlenmek için girmişim videoya. Hem video hem de oyuna. Bu ne biçim lan bu? Ya. Aa, bu ne? Video 20 dakika. 21 dakika. Ya daha 22 dakika olacak birazdan. Ben oynamıyorum bak. Oynamıyorum. Hadi videoyu bakın hadi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi.